Herkese merhaba. Uzun bir aranın ardından sonra tekrardan sizlerleyiz. Bu sefer kamera arkasından meramımızı sizlere aktarıyor olacağız. Yanımda tabii ki Gözde var. Bu yeni formata Fatih Altaylı'dan esinlendim. Bu yeni içeriğimize. Hapishaneden gönderdiği mektuplarla devam ettiği yayınlarını izlerken renkli bir halının varlığını görmek, onu seyretmek bile büyük bir lüksmüş minvalinde bir söylemi olmuştu. Güzel kokular duyamadığından bahsediyordu. Bir çiçeğin kokusunu, yumuşak bir mindere sırt dayamanın duygusunu özlediğinden bahsediyordu. Yani bu söylemlerine tanık olduğumda hissettiğim duygularla birlikte yani fikirlerimizin görüntüden, yani aslında görüntünün fikirlerimizden daha değerli olduğunu hissetmeye başladım. Yani biz ödünü daha çok fikirlerimizden verebileceğimizi hissettim. Yani kamera yüzümüzü değil de fikirlerimizle birlikte seyrettiğimiz manzarayı çeksin istedim. Sizleri bir odaya hapsetmek istemedik. Güzel manzaralar eşliğinde aynı yöne bakabilmenin yandaşlığıyla yeni formatımızı sürdürelim istiyorum. Bu formatımızın adı ya seyir olacak ya da temaşa. Şimdi Gözde'ye sorayım. Yani sence formatın adı ne olacak?
Öncelikle herkese merhaba. Şu anda çok güzel bir yerdeyiz ve buradan sizlere sesleniyoruz. Yekin de dediği gibi böyle bir format yapmaya karar verdik. Uzun zamandır da buralarda değildik ama bu format ile dönmenin anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Bence formatın adı ya da bilmiyorum ya, söylemekten vazgeçtim, söylemek istemiyorum. Çünkü ne olacağını ben biliyorum, tahmin ediyorum ama bu sefer yine seninle hemfikir olmak istemiyorum. Bakalım şaşırtacak mısın beni? Bu konuda lütfen şaşırtmanı istiyorum.
Ben fikrimi söyleyeyim. Ben de temaşa ağır basıyor. Bu kelimeyi ilk Ah Güzel İstanbul belgeselinde duymuştum. Temaşanın anlamına gelirsek keyif alarak seyretme, görülmeye değer şey anlamına geliyor. Formatımızın özü bu aslında. Yani bizden sıkıldığınız an videonun sesini kısarak Makedonya'nın Ohri Gölü'nün keyfini çıkarabilirsiniz.
Öncelikle yine beni şaşırtmadığın için teşekkür ederim. Bölümün adının kesinlikle temaşa olması gerektiğini düşünüyorum ben de. Özellikle son zamanlarda anı keyifle izlemenin, yaşamın üzerine bir takım tahlillerde bulunurken bu formatında buna vesile olmasının iyi olacağını düşünüyorum.
Şu anda temaşa ediyoruz mesela. Makedonya'ya geldik, gezdik, yürüdük, yemekler yedik, insanlarla tanıştık ve temaşa etmek için ara verme ihtiyacı duyduk. Ara vermek demişken video üretimimize verdiğimiz aradan biraz bahsedebiliriz istersen. 6 ay kadar sürdü galiba bu.
Şimdi bazen ara vermek istersin. Bu da bizim ihtiyacımız olduğu bir şeydi bence. Çoğu zaman ara vermek denilince sorumluluklardan ya da bazen devamlı yapılan şeylerden kaçmak anlamına gelebiliyor.
Yani biz bu tarafa ara verdik aslında. Kendimize, evimize, fikirlerimize, düşüncelerimize ara vermedik. Hatta bu süreçlerin sonunda aldığımız kararlarla elde ettiğimiz yeni edinimler ben de ödevini yapmış bir ilkokul çocuğunun tatminkarlığını, kayıtsızlığını uyandırdı. İstediğim kadar oyun oynayabilirim, gezebilirim, şeker yiyebilirim gibi beni nesnel keyiflere yakınlaştırdığını hissettim.
Yaşadığın bu kayıtsızlık aslında bir tür özgürlüğün de başlangıcıydı. Yani daha öncesinde hep yapman gerekenlerin üzerine ağırlık vermen ya da düşüncede onları bir sıraya koyman gerekirken ilk kez yapmak istemediklerinde de tanışmış oldun aslında. Nesnel keyifler, dediğin gibi bir kahve içmek ya da bir gezinti anlamlı görünmeye başladı.
Yani bu iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama bu sene veya bir müddet nesnel tarafta kalacağım gibi gözüküyor. Ödün verme hakkımı uyuşamadığım insanlarla, fikirlerle uyuşmaya çalışmak yerine uçak biletlerine, güzel yemek yapan mekanları listelemeye veya denize girebilmek için sabah 7'de yola çıkmak için kullanacağım.
Bu iyi mi ya da kötü mü bilinmez ama kesin olan bir şey var. O da kendinde olma hali. Nesnel tarafta kalmak her zaman yüzeyde olmak değildir bence. Aynı zamanda hayatın yüzeyinde biriken küçük tatlı anlara da kavuşmaktır diye düşünüyorum.
Yo, dediklerine katılıyorum. Ya bir de bende şöyle de bir durum var. Süreklilikten ziyade görevi tamamlama anlayışı var bende. Hani böyle bir liste çıkarayım, oraya yapmam gereken hedefleri yazayım, karşısına da tik atayım. Ha mesela bu sene şu kadar film izleyeyim, aklımdaki şu kurguları yapayım dedikten sonra bunları başarmaya çalışırım. Son teslim günü geldiğindeki mutlulukla birlikte sıradaki güne ben görevimi tamamladım duygusu ile uyanmış olurum. Yani hadi bir daha yine yeniden dürtüsü çok oluşmuyor bende. Yeni duygusu çok oluşuyor. Yeni ne yapabilirim? Yani yeni, farklı ne yapabilirim duygusu daha çok oluşuyor. Ara verdiğim ne varsa nedeni de biraz bu aslında.
Yani versiyon 2 beni her zaman motive ediyor. Şu anda versiyon 2'de olduğumuzu hissediyorum. Farklı bir kare, sesler arkada. Buradan devam edelim bakalım.
Versiyon 2'nin bu formatta daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden şimdi sana bir soru. Versiyon 2'ye nasıl bir giriş yapmak istersin? Göster kendini.
Versiyon 2 modernizm ve postmodernizm ile biraz genişletmek istiyorum. Modernizm ile postmodernizm arasında kaldığımı hissediyorum. Üretim araçları bu kadar basite indirgenmemeli bence. Benim nezdimde video içeriği üretmemesi gereken kesim video içeriği üretiyor. Benim de birilerinin nezdinde video üretmemem gerekiyordur belki. Bu durumun kalıplaşmış sınırlarının net olmasının gerektiğine inanıyorum. Etrafıma bakınca tüketiciden çok üreticinin olduğunu görmeye başladım. Saflar çok sıklaştı. Üretim araçları basite indirgeniyor. Herkes her şeyi yapabilir hale geliyor ama çok niteliksiz şeyler yapıyor herkes.
Tamam. Tamam. Belki bizimki de niteliksiz.
Bizimki zaten birilerinin nezdinde niteliksizdir. Ama bir sınırda olduğumuza inanıyorum ben. Yani şimdi TikTok vari bir şey çektirmiyorum ben sana.
Eskiden bir şeyi yapmak, o şeyle uzun zaman geçirmek, ona vermek anlamına geliyordu. Şimdi ise dediğin gibi yapay zekayla iki tıklama ile o bilgiye ulaşabiliyoruz ki her zaman yapay zeka da bize doğru bilgileri vermiyor zaten.
Şöyle bir durum var. Her şeyin ölçütü para, rating, like, sayı olduğu için içerikteki nitelikten çok etkileşimiyle insanlar bir köşe seçiyor kendine. Ben ne üretiyorum, ne sunuyorumdan ziyade şu kadar kişi beni izliyor, şu kadar insana ulaşabiliyorum ile apoletler takılıyor. Yani bir insana ilk önce ulaşmak mı lazım yoksa ona bir şey verebilmek mi lazım? Bunun sırası karışıyor. Yani ben bir ulaşayım da
Ya bu dediklerin aslında şu noktaya geliyor bence. Artık içerik üretmek direkt salt bilgi ya da düşünce aktarmıyor da bir tür varlık bildirisi haline gelmeye başladı. Yani ne söylediğin değil de kaç, dediğin gibi kaç kişinin seni dinlediği konuşuluyor. Oysa aslında içeriğin işlevi şu. Hani biz nasıl yapıyoruz mesela şu anda bir meseleyi açıyoruz. Bir duyguya temas etmek istiyoruz ki güzel bir manzaranın karşısındayız. O yüzden de içerik formatımızın adı Temaşa aslında. Bir soruyu ortaya koyarak bir şeyleri görünür kılmaya çalışıyoruz. Bugün ise baktığımızda birçok kişi kendi içinden değil de algılanma biçiminden besleniyor. Ya bu da ister istemez üreten kişiyi kendi düşünsel bütünlüğünden uzaklaştırıp bir gösterge yarışına sokmaya başlıyor.
o zaman kısacası işlevsel olanın parlatıldığı ve daim edildiği bir dönemdeyiz. En büyük handikapımız da işlevselliğini özümsemiş bir kültürün içinde doğup büyümüş olmamız bence. Bu duygumu tetikleyen, yani tekrardan hatırlatan Bir ana tanık oldum. Şu anda oturduğumuz ağacın altına gelene kadar Ohrid Gölü'nün kenarında yürürken Yaralı Bilinç kitabı da biraz böyle hatırıma düştü. Yaralı Bilinç kitabında nesnenin biçimsizleştirilmesi başlığında bir sav vardı. Şu anda notlarıma bir bakayım. Oradan yani alıntıyı değil de anlamını kısaca aktarmak istiyorum. Modern bir kültürde üretilen bir nesneye isimle, tasarımla atanan anlamlar alt kültürde hiçbir karşılık bulmadan biçimsizleştirilerek ihtiyacı gidermeye yönelik, işlevselliğe yönelik bir amaca hizmet edebilmektedir. Yani savdan çıkan bu anlamı göle bağlayacak olursam eğer
Nasrettin Hoca. <laughs>
ben de bu göle bağlayayım. Yani şöyle diyelim, bu gölü bizden Avrupa'ya daha yakın, daha Avrupa kültürlü bir toplum üretti. Yani göl boyunca yürüdüğümüzde gölün anlamını sabote eden, sömüren hiçbir unsura rastlamadık. Sahil boyunca sadece iki uçta göze batmayacak şekilde şezlong bulunuyordu. Sahil boyunca göle yakın işletme sayısı çok azdı. Mesela renkli şemsiyeler yok. Göle girmeye gelenler de işlevsel edinimlere sahip değiller. Bir avlu, bir sandalyeyle buldukları ağaçların altında dinlenip göle yüzmeye giriyorlar. Bir iki saat yüzüp güneşlenip gidiyorlar. Yani bizde biliyorsun <laughs> yakın olduğumuz bir Küçükçekmece sahili var. Millet neredeyse biraz daha vakit kursa oraya ev kuracak. O denli bir yerleşik hayata geçme güdüsüyle kuruluyorlar. Yani sahile yerleşen, kendine köşe çeviren, yemek pişiren kimse yok burada. Bu sadelik, göle uyumluluk, Yaralı Bilinç kitabından o alıntıyı hatırlattı bana.
Şimdi baktığımızda bugün çevremizdeki pek çok şey, eşyalar, mekanlar, hatta ilişkiler bile yalnızca ne işe yaradığı üzerinden tanımlanıyor. Yani bir şeyin var olma nedeni artık onun katkı düzeyiyle ölçülüyor. O yüzden de Ohri Gölü'nün sende böyle uyandırdığı bu düşünceler bana açıkçası çok şaşırtıcı gelmedi. Çünkü burası işlevin geri çekildiği, anlamın kendine yer açtığı nadir alanlardan biri gibi görünüyor. İnsan göle hükmetmek yerine gölün ritmine karışıyor. Şezlongların azlığı, dediğin gibi işletmelerin sessizliği, insanların sade oluşu hepsi bir kültürel farkındalığın sessiz göstergesi bence. Belki burada olan şey yalnızca işlevselliğin değil, ölçülülüğün değer görmesi bence. Yani herkes biraz gelip biraz kalıyor. Ya da mekana sahip olmadan onunla uyumlanarak, dediğin gibi göle göre hareket ederek buradaki zamanını tamamlıyorlar. Bu aslında modern insanın en çok unuttuğu şey. Yani sahip olmadan ilişki kurabilmek.
Göl bir varlık. Ona dokunan herkes de biraz dikkatli ve aynı zamanda saygılı. Yaralı bilinçteki o kavramı bu doğalan içinde hatırlayabilmen çok kıymetli bence. Çünkü tam da doğanın insan merkezi olmayan haline tanıklık ettiğinde o yarayı fark edebiliyoruz ve her şeyi de kendimize göre biçimleme alışkanlığımızı da fark ediyoruz aynı zamanda. Belki de o göl kenarında bu yüzden sessiz hissediyoruz. Çünkü sonunda bir şey bizim için değil ve bizsiz de var olabildiğini görüyoruz.
Yani burada geçirdiğimiz süre boyunca beni en çok etkileyen kare insanların gölge yaratmaktan ziyade var olan gölgenin altına uzanarak gölün keyfini çıkarma isteğiydi. Kimse gölgesiyle gelmedi buraya. Herkes var olan değişen gölgelere ayak uydurarak gölü karşısına aldı hep. Mesela şu anda biz de buradayız. Gölgesi güzel bir ağaç seçerek yerimizi belirledik. Ama ülkemizde olsaydık şemsiyemizle gölgemizi biz belirleyecektik. Yani buraya kadar girmişken klişe bir Türk turist yaklaşımı da yapmak istiyorum sana. Bu gölden <laughs> daha güzeli Küçükçekmece'de var. Denizle bağlantısı olan bir göl hatta. Ne yapmışlar bu güzelim göle? Bu göl orada boş durmasın, bir işe yarasın diyerek kanalizasyon ve fabrika giderlerini akıtmışlar. Hatta bunun bu kadar göl olduğu yeter artık denilerek bir kısmını toprakla doldurup üzerine binalar yapmışlar. Baktılar göle sıfır bina olmuyor. Sahili öyle yapalım demişler. Bu sahil oluştuktan sonra sahili gören kesim de sahile koştu. Oradaki çardaklara jelatinler sararak kendine ev yaptı. Yani bir göl kaç amaca hizmet edebilir ki? Yani bir tanım yapacağım şimdi. Bakalım bu ne anlama geliyor, anlayabilecek misin? Bana karşı pişmiş tavuk yensin diye birikmiyordu hiçbir damla. Ne anlıyorsun bu tanımda?
Bana karşı pişmiş tavuk.
Yensin diye birikmiyordur hiçbir damla.
Bana karşı pişmiş tavuk yersin diye birikmiyor hiçbir damla. Ay anlamadım burayı.
Yani gölü oluşturan damlalar o niyetle mi
Of ya, damlaya damlaya göl olur ya.
damlaya damlaya göl oluyor ve sonucunda bir insan karşısına geçip pişmiş tavuk yiyor ya o gölün karşısında. Yani göle büyük bir hakaret olduğunu burada tekrardan hissettim.
Doğa bile bize hizmet etmeli. Göle sıfır mutfak, sahile çardak, çocuklara tren. Her şey işliyor gibi görünüyor ama aslında hiçbir şey gerçekten var olmuyor.
Ve buradan çok çok böyle biraz uzun bir atlayışla bir yere bağlamak istiyorum. İşlevselliği terk ediyorum. Bu yüzden telefonumu değiştirmek istiyorum artık. Yani şu akıllı telefon tanımlarında bir kategori var ya, çok işlevsel, işimi görüyor, çok iyi fotoğraf çekiyor veya şarjı çok iyi gidiyor. Artık telefonları veya telefonlarımızı bu tarz tanıtmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden
Ошого
Yaralı bilinçteki o tanım vardı ya, üretimde atanan anlamla hal bulması nesnenin.
Yes, no problem.
Üretimde atanan çok güzel anlamları bulunan bir telefon var. Telefonum diye çevrilmiştir Türkçe'ye.
Benim peki aydınlanmam.
<laughs> Yani kısmet olursa büyük ihtimal Android'den vazgeçip öyle bir tarafa geçmek istiyorum. Yani bizim sosyal ortamda, arkadaş ortamında sadece ikimiz Android sahibiyiz ve Android'de biliyorsun işlevselliğiyle övünülen bir araç. İşlevselliği terk etme kararıma var mısın?
Benim telefonum ile varım.
Bakalım <laughs> reklam olmasın diye sınırlarda dolaştık. Bu bölümün konusu çok çeşitli oldu. Ara vermekten bahsettik.
Evet. Ara vermek adı altında
Fatih Altaylı'dan da bahsettik. Ohri Gölü'nden bahsettik. Sıradaki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Güzel bir bölüm oldu. Yeni meramlarla yeni bir bölümde tekrardan.
tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik sevgiyle kalın ve bizi özleyin.